Kazanma sıralaması diyor Yankı. Orada liderliği almadık mı be? Dur. Arka benim suçum değil bu. Ben. Hareket etti, vuracak onu. Kırmızı ışık ya.
Yoksa bizi ittiler. Ondan mı oldu acaba?
Beynimden vuruldun galiba Yankı.
Bak dibine.
Tipe bak tipe. Işıklar açıldı. Bize gelen yok. Bize gelen yok. Güzel.
Oğlum karşı takım çok güçlü.
Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Roblox'ta bugün yine çok sevdiğiniz, geçen oyunu çok sevmişler, Squid Game'in yeni bölümünü oynayacağız arkadaşlar.
Squid Game. Ama hem de Türkçe bu.
Türkçeymiş, yankı bulmuş arkadaşlar. Baba illa ki Roblox oynayalım, Roblox oynayalım dedi dedi dedi. Bana Roblox'u açtırdı arkadaşlar tekrardan. Roblox'ta bakalım Türkçesiymiş bu.
Ben oynayabilirim.
Tabii ki de sen de oynayacaksın. Bir sen bir ben, her zaman oynadığımız gibi. Anam anam anam.
İlk iş.
Çarşı karışmış burada. Evet arkadaşlar, Roblox'ta Squid Game zamanı tekrardan.
Anam.
Squid Game'de bakalım Yankı bunu önerdi. Dedi ki baba bunu oynayalım, bu çok güzel dedi. Öyle mi Yankı? Bu o mu, senin istediğin mi bu?
Evet. Evet.
Tamam. Oysa bir öncekini çünkü Yankı çok sevmemişti. Bir de sadece bir bölüm vardı galiba. Bir halat vardı, bir de kırmızı ışık vardı arkadaşlar.
Yok. Kırmızı.
O yüzden bunu bir daha bakalım dedik. 1 dakika 17-16 saniye kaldı.
Bunda bütün oyunlar var.
Öyle mi? Emin misin olduğuna?
Kurabiye de var.
Var mı kurabiye? Nasıl yapıyorsun onu?
Evet, ben böyle
Aa, kurabiye bilmiyordum. Ben yapamaz diyordum onu. Roblox'ta yapamazlar diyordum ama yapmışlar. Vay be, lobide toplanıyoruz şu anda görmüş olduğunuz üzere.
55 saniye bekleyeceğiz.
Evet, 55 saniye lobiyi bekliyoruz arkadaşlar. Oyuncuları toplanmasını bekliyoruz ve bir anda başlayacaklar. Hafiften müzik de başladı bu arada. Bizim ismimiz sağ tarafta yazıyor mu? Yok, orası lider board. Kazanma sıralaması diyor Yankı. Orada lider... Biliyor musun birader? Rahatladım.
29, 28 saniye kaldı.
27 saniye kaldı. Hadi bakalım. Bu arada keşimiz hiç yok. Paramız sıfır. O da yazıyor arkadaşlar. Bakın öncekinde bunlar yazmıyordu. Şurada duman izleri davet falan diyor. Onları bilmiyorum ne olduğunu tam olarak. Anlamadım. Onların ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Ama kurabiye beni heyecanlandırdı. Bakalım kurabiye neymiş? Bu arada bizi en baştan mı başlatacak yoksa hangi oyun devam ediyorsa onun başına mı başlatacak?
İlk olarak kırmızı ışık, evet, sıra sıra gidecek.
Öyle mi yapacak şimdi? Ha, sıra sıra değil mi? Bir önceki çünkü çok saçmaydı. Ne geleceği belli olmuyordu arkadaşlar. Artık oyunu oturmuş yani herhalde oyunlar biraz da.
E yine oldu yine.
Şimdi giriyoruz Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Heh, girdik, oh be. Dedim var ya. Gerçekten mi? Hadi bakalım. Yankı. Dur. Ne zaman başlıyor?
Evet.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Aşağıda bir şeyler var.
Bekle. Tamam, bekleyelim abi.
Push diyor.
Push ne? İtiyor muyuz?
İtiyoruz, evet.
Oo, onu bilmiyordum.
İtme de var.
Squid Game'e hoş geldiniz yazıyor.
Ay, itiyorlar beni.
Aha, ittiler Yankı. Birçok oyunun ilkidir. Kırmızı ışık, yeşil ışık demiş. Peki müzik olacak mı burada?
Bir şey söyleyecek.
Tamam, öyle olsun zaten canım. Aha, başladı.
Dur. Durmadın Yankı. Bak vuracak seni. Çok geç duruyorsun. Vuracak. Önden dur biraz ya. Dur şimdi. Dur. Yankı geç duruyorsun bak vuracak bak.
Bak çok korkuyorum.
Bak çok korkuyorum.
Dur. Dur yeter. Bak geç duruyorsun ha. Ya sallamasana kafanı. Kafasını sallıyor karakter ya. Dur. Bak geç duruyorsun. Kesin vuracak ya. Çok geç duruyor. Dur. Dur. Ay Bella. Bella geldi bizim yanımızda. O da başarılı. O da başarılı. Bella ne olur dikkat et kardeşim. Ya dur. Dur sen dur. Hareket etti. Vuracak onu. Vuracak onu. Bella'yı vuracak. Vurmadı.
Yakalayamıyor galiba.
Aa, ben dedim ama kaşındı o. Kaşındı. Kaşındı o. İkidir hareket ediyor. Dur dur. Ya niye hareket ediyor? Aa, ne?
Baba. Sen sadece böyle döndüm dönmedim mi ona bakacaksın.
Bir dakika yeniden canlan diyeceğiz değil mi? Ne diyeceğiz burada?
Yok. Ya babam ya bırak ya.
Ne bırak ya? Lobiye mi döneceğiz?
Şuna bak.
Senin yüzünden bölüm geçmedik, halen daha suçu bana atıyorsun ya.
Şimdi gideyim ben bakayım nasıl oynayacağım şimdi gör. Ne oluyor? Aa bu oyun güzelmiş yankı, tırmanma falan var. Bir dakika bunda daha hızlı koşma da vardı. Yok muydu?
Yok bunda yok.
Ha, bazılarında var değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet.
Kaç saniye var? Aa 3 saniye. Koş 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 koş. Girdik. Girdik değil mi?
Sonunda gittik.
Tamam girdik. Oh.
Ama kurabiyeyi de ben yapacağım.
Tamam. Tamam ilk sen yaparsın. Ama yanarsan bir daha mı baştan?
Evet.
Yani kim geçerse o geçtiği yere kadar gitsin. Sen nereye kadar geleceksin, ben nereye kadar geleceğim.
Hayır.
Tamam mı? Bölüm bölüm yapmayalım.
Ya baba ben kurabiye yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam ben kurabiyeyi sana bırakırım istiyorsan. Squid Game'e hoş geldin. Hoş bulduk canım. Evet bu birçok oyunun ilkidir. Biliyoruz artık. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Biliyoruz.
Babam.
Efendim babam. Şunu bir iteyim mi ben?
Bak.
Al yat aşağı. İtemedim ki. Bunu yatayım mı? Bak bak yatırayım. Al yat, yat aşağı. Yat aşağı sen de yat. Sen de yat.
Bana mı başladın?
Ah. Durdum. Durdum. Durdum.
Çok geriden başlıyorsun.
Olsun. Olsun. Önemli olan bitirmek yankı.
Süre bitiyor.
Bitirmek olan. Robotun... Duracağım abi. Hiç acelem yok çünkü benim. Eyvah müzik hızlandıkça geriliyorum yalnız. Of. Vurma. Ya herkes iyi. Herkes iyi. Herkes iyi. Hiç kaybeden yok. Hayatını kaybeden hiç olmadı. Yani oyundan atılan hiç olmadı arkadaşlar. Öyle diyeyim daha doğru olur. Oyun çünkü bu.
Seni son ağzını açarsan ben seni son ağzını açarsan ölürüm, bir tek sen kalırsın valla.
Yalnız ben bayağı geride kaldım yankı. Emin misin? Ama bunlar beni nasıl bu kadar hızlı geçtiler yankı?
Ben sana dedim. Bana güvenecektin.
Ah hareket ettim. Ah yapma. Oğlum herkes iyi oynuyor. Yakalayamıyor şu anda.
O niye geriye gidiyorsun?
Beni itiyor bak, beni itiyor. Beni itmeye geldi.
İtersen hareket edersen ama olmuyor.
Öyle mi?
Kabul etmiyorsun.
Ah durmadım. Bak itiyor beni bak. İtiyor beni. Vur şunu.
Beni itiyor.
Bak gitti beni.
Beni de bazen itiyor ama bak olmayacak.
Of olmadı Allah'tan ya.
Ya
Arka benim suçum değil bu. Ben. Oh, yapamadım bir şey. Bak bak geçmeyeyim diye neler yapıyor ya. Arkadaşlar bu kim ya? Beni tanıyor mu? Bu hater mı benim ya? Bak kızı itti orada, gördün mü?
bu itici herhalde, itici.
Herkes yaşıyor yalnız. Herkes geçti bölümü. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı. Veya öldü diyor ama öyle yani oyundan atılan yok arkadaşlar. Herkes geçti. Şimdi ne? Şeker pide.
Ben oynayacağım.
Hadi Yankı oynuyor arkadaşlar. Ne oynuyorduk Yankı? Kurabiye. Kurabiye neydi bunun adı ya? Çizgileri takip ederek kurabiyeyi...
Şemsiye de vardı.
Gerçekten mi? Şey var mı? Camın üzerine gitmediği bir oyun var mı?
Evet var.
Gerçekten mi?
Evet o da var.
Oo, onu ben oynamak istiyordum. Çok oynamak istiyordum. Çiz Yankı hadi. Hadi aslanım benim, sen güzel çizersin. Ya acele etmeye gerek yok bak. Acele etme, acele etme. Taşırma sakın. Ah. Bak Yankı orada bir yer kaldı bak. Ufak bir yer kaldı Yankı. Bak itiyorlar bizi ya.
Ya.
Niye? Yanlış mı yaptık?
Bilmiyorum.
Yankı. Ya.
Ama telefon çok küçük baba.
Evet o konuda biraz haklısın. Ama işte zaten oyunun zorluğu burada değil mi?
Alışamıyorum.
Zaten orada da iğne var ya, iğne. Şimdi ben hemen birinci bölümü geçiyorum. Kurabiyeyi tekrar oynuyorum, tamam mı?
Ben oynayacağım.
10 dolar kazanmışız bu arada. Fena değil. Fena değil. 2 dakikamız var lobi için.
Ben kurabiye çok ben oynayacağım.
Sen orada nasıl bir hata yaptın ben anlamadım ama ya. Ama sen orada bence bir yerleri çizmeden diğer yerlere geçtin.
Ama
Adamlar geldi hemen oyundan attı
Pam pam pam.
telefon çok küçük.
bizi. E tamam küçük ama senin ellerin de küçük ama ben nasıl çizeceğim şimdi onu düşünüyorum şimdi.
Ben tabletimle daha...
Ben kurabiyeyi nasıl çizerim diye düşünüyorum. Onu planlıyorum. Bunun kalemi var mıydı?
Ya sen... Bana bir de şemsiye geldi. En zoru geldi.
Kalemi var. Ulan kalemi varmış bunun. Annem bunun kalemini ne yaptı acaba? Kalemi olsa var ya, kalemini çok güzel çizerdik onu. Gerçekten diyorum.
Ben kalem getireyim mi?
O kalem olmaz ki. Bunun kendi kalemi var Yankı. Onun olmuyor. Anneye sor bakalım kalem geçsin. Daha var lobiye. Git sor anne telefonun kalemi nerede de. Harbi rahat rahat geçeriz arkadaşlar. Bu arada videoyu like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Like atın, aşağıda yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Siz seviyor musunuz Squid Game'i oyunlarını?
Anne diyor ki kalemim yokmuş.
Aa burada kalem. He bu şarj yeri. Kalem yeri değil, tamam. Kalem benimkinde vardı Yankı ya. Bende vardı ya bir tane Samsung. Onda nottu. O nottu, onda kalem vardı. Uf, ya gerildim, şöyle geriliyorum. Ben nasıl geçeceğim Yankı'nın geçemediğini. Çünkü Yankı'nın elleri ufak arkadaşlar. Daha güzel çizebilir diye düşünüyorum.
Ben aslan şemsiye gelirse, bana şemsiye geldi, sana da gelirse bitti.
Niye? Şemsiyede ne vardı? Şemsiye bölümü nasıldı ya?
Şemsiye...
Ben hatırlamıyorum.
Bisiklet var da şemsiye ne?
Ya ha, evet.
He, şekil olarak şemsiye.
Ama şemsiye çıkarsan sen bittin çünkü çok uzun.
Anladım. Evet şemsiye. O yüzden bittin zaten sen az önce.
Böyle daire falan çıkarsa böyle bastırıyorum bitiyor.
Onlar bir şey değil. Onları hemen geçeriz.
Üçgen falan ben çok çabuk yapıyorum onları.
Daireler değil. Geri saymaya başladı bu arada. Lobi başlıyor. Az önce resmen herkes geçti Yankı ya.
Pek bir oldu.
Elenen olmadı ha. Kırmızı ışıkta.
Yoksa bizi ittiler.
Ondan mı oldu acaba?
Yo, acaba seni gelip orada ittiler mi? Aa.
O da olabilir.
Aa evet Yankı, çünkü bizim başımızda hiç kırmızılı adamlar yoktu ki.
He bak İttiler ya. İttiler sonra elimizden kurabiye düştü, kırıldı. Yere düşüyor. Öyle de olabilir.
He, olabilir. Gerçekten diyorum arkadaşlar, sizce de öyle mi oldu? Çünkü yanımıza bizim kırmızılar gelmedi. Bu adamlar geldi. Bak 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 bak. Onur'u görüyor musun? Onur C14.
İtiyorlardı.
Lan Onur! Kimdir dikkat et. Terbiyesiz. Burada savaşıyoruz birlikte ya. Al sana.
<laughs> Sana bak.
Koş. Al sana.
Bak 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 bak, itiyor mu?
Döküyor döküyor dökmeye başladı. Hop, o ne yapıyor orada?
<laughs>
Onur'u. Ah, hareket ettim yani, gittik galiba. Görmedi. Onur'u orada bir takla attırdılar, gördün mü?
Bunu niye görünüyor söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü böyle yan dönüyor ya kafası. Tam dönmüyor.
He, tam dönmediği anda oluyor diyorsun hareket.
Yapabilirsin yani.
Of, adamı ne uzattı ha? 2.80 uzattı arkaya, gördün mü?
Hı.
Tamam, bizde sıkıntı yok. Of, birini daha bayılttı.
Gerçekten öyle olabilir ama bizi ittiler sonra kurabiye
Bana öyle geldi Yankı. Ben şimdi test edeceğim onu ama benim bölüm geldiğinde. Acaba bizim nickimiz ne ya? Yankı falan yazıyordu. Bizim haterlarımız mı var acaba Yankı? Onlar mı şey? Bu arada süre azaldı. Biraz geride kaldık. Aman. Aman diyeyim. Aman diyeyim, yapma. Yapma. Bu karakterin adı neydi acaba ya şu oyuncak bebeğin? Biliyor musun Yankı?
bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Onun adı yok herhalde. Adını koymuyor.
Ay dur. Dur, bu riskliydi. Bak bizi itmeye çalışıyorlar, görüyor musun Yankı? Oh, geçtik.
Burada hareket edebilirsin.
Geçtik geçtik geçtik. Bakalım hala geçemeyenler var.
Hareket edebilirsin.
Hala geçemeyenler var.
Ay dışarı çıkmayın.
Çıkmayın oğlum, içeri girin içeri. Ne yapıyorsunuz orada be?
Aa, orada dolaşabilirsin.
Bayılacaklar sizi.
Kırmızı olsa da seni vurmuyor.
Öyle mi?
Git, geç, geç, git.
Geçtikten sonra girmiyor mu? Ama ya vurursa Yankı?
Vurmuyor.
Yani böyle vurmuyor mu beni?
Bak vurmuyor.
Ha, geçtim çünkü ben o yüzden. Oo, bayağı akıllı oyun yapmışlar yalnız ha.
Ondan. Arkadaşlar geriye gitmeyin. Bak bir tanesi çok geriye gitmiş oğlum.
Ay dövüşüyorlar onlar orada. Baksana birbirini yerden yere vuruyorlar.
Ya bak <laughs> ama bak sıra bitecek sonra hepinizi tarayacak valla.
Öyle mi oluyor?
Evet.
He, buraya girmiş olsan da eğer süre bittiğinde orada kalırsan tarıyor mu?
Bilmiyorum.
Ha, ben de hiç bilmiyorum. Onu şu an deneyemem çünkü ben kurabiyeyi gerçekten merak ediyorum.
A few moments later.
Olmadı.
2-1 bitti. Bitti arkadaşlar. Kurabiyeye başlıyorum. Çok heyecanlıyım şu anda.
Ben almak istiyorum.
Tamam Yankı, ben yaptın az önce ama yapamadın daha doğrusu. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya oyun dışında kaldı.
O yüzden ben de
Okey. Hadi bakalım arkadaşlar, kurabiye bölümü gelsin. Onur C14 de geçmiş bu arada Yankı, gördün mü? O az önce bizi... Şeker peteğine hoş geldiniz. Hadi ya.
yapamıyorum.
Hadi bakalım Yankı, dur. Dur Yankı dur.
İstiyorum.
Dur, bizi itmesinler, başka bir şey istemiyorum.
Yapamam.
O yüzden böyle uzak bir yere geçemiyor muyuz bunda? Kurabiyeyle kırılırsa eğlenirsiniz. Okey tamam. Tamam anladık. Anladık, eğleneceğimizi anladık. Hadi başlasın artık ya. Heyecanlandık ya.
Üçgen geldi.
Güzel, basit.
Kırdım babam, kırdım.
Baba Ne yapıyorsun ya?
Beynimden vurulmuşum sandım adeta. Hadi Yankı sen geç bari ya. Ben geçemedim.
Ben de diye bir ses çıktı ya, benden vurdun.
Hadi geç. Evet.
Beynimden vuruldun galiba Yankı.
Böyle bir şey yok Yankı ya.
Tam kafandan yedin yani. Tam kafandan yedin yani.
Ya niye geçemedik biz bunu? Ben çok merak ediyorum diğer bölümü.
Bak oyun bug'ıydı. Ya babam bak.
Ya çok uyuz oldum ya. Orayı geçmemiz Yankı, orayı sen geçersin.
Baba
Çünkü küçük parmaklarım var, oraya her türlü çizersin sen.
oyun bozuldu babam ya.
Sen daha önce hiç geçtin mi kurabiyeyi?
Geçtim.
Gerçek. Ondan sonra ne geliyor? Cam mı geliyor? Misket mi?
Yok.
Misket mi geliyor?
Yok.
Ne geliyor?
İp geliyor. İp çekiyor.
Ha, ip çekme geliyordu.
Sonra da galiba misket. Ben oralara kadar gelmedim. Çünkü ip çok zor. İpte ben yanıyorum.
Öyle mi? Tamam, ipi ben sana yardım edeceğim. Güçlü kollarımla, biliyorsun spora başladım.
Böyle bir tuş çıkıyor kendine.
Hı.
Böyle seri basman lazım çekmek için.
Öyle mi?
Ben seri basıyorum ama diğer taraf çok güçlü oluyor.
Bence diğer taraftan değil de bizim takım arkadaşlarımızla alakalı olabilir mi arkadaşlar? Yani orada herhalde onlar basmıyor. Ondan kaynaklı bence Yankı. Ne diyorsun?
Ya da onlar anlamıyor ne dediğim.
Heh, heh, o da olabilir.
Çünkü çok farklı bir oyun.
Ama neden hep peki anlamayanlar bizim tarafta oluyor?
Çok değişik.
Karşı taraf da anlamıyor olması lazım. Onlar da anlamıyorsa bizim yenmemiz lazım. Öyle değil mi?
<laughs> Şimdi oldu böyle.
Mantık olarak. Tamam hadi bakalım Yankı hadi.
Şimdi.
Bak fazla acele etme, tamam mı? Devam et. Erkenden dur yani. Erkenden dur. Hiç böyle uzatma yani. Tamam mı? Tamam dur dur şimdi Yankı, acele etme. Heh. Önceden dur yani. Kırmızının yanmasını bekleme. Garanti olsun. Dur. Bravo işte bu ya. Elleme sakın, elleme.
Bak onlar gidiyor.
Gitsin gitsin onlar. Önce bitirsin, bir şey değişmiyor ki. Zaten süreden önce geliyoruz. Dur. Bak geç kalıyorsun. Bak bayıltacak bizi bak.
Bak öldü.
Öldük. O kadar koşarsan ölürsün yani. Gökçe su var. Gökçe su bakalım hayatta kalabilecek mi? Devam et. MS 31-33 var. Dur. Bak ben söylemesem geç duruyorsun ha. Bak Mile bizi takip ediyor Yankı, dikkat et. Dur. Acele etme, bırak. Biz her türlü geçeceğiz zaten. Devam et. Dur. Dur. Geç kalma. Bak geç kalma. Bayılacaklar Yankı, gördün mü?
Kişi bayıldı.
Lobiye. Dur.
Bak beyninden vurulmuş kanları görüyor musun?
Gördü. Evet, evet. <laughs> Dur, dur.
Kardeşim beni itme.
Aa, çok acayip zaman gitti ha. Dur, dur, koş koş koş, durma.
Kardeşim beni itiyor ya.
Dur.
İtme beni kardeş.
Bak itiyor, geliyor bak, itmeye geldi.
Ya vallahi itiyorlar.
İtmeye geldi. Devam et, devam et, durma.
Bak bu az önce seni iten.
Evet, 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 evet. Evet, tamam geçtik.
Oh ben burada.
Tamam geçtik. Hadi bakalım arkadaşlar, kurabiyeye geçmek istiyoruz 70 saniyemize.
Kaç kere. Anam bak dibine bak dibine.
Aa, tipine bak. Aa, çıkabiliyorsun oraya kadar, güzel.
Bak dibine.
Tipe bak, tipe. Tipe bak, çay demli arkadaşlar. Kafasının üzerine çıktı. Bizim kafamızın üzerine çıktı. Ya çok güzel oyun yapmışlar ya. Nasıl hemen yapıyorlar bu oyunları ben anlamıyorum ha Yankı. Çıkma çıkma Yankı.
Ben...
Yine sen çıkma. Bak şimdi giremeyeceksin kurabiye.
Bence bu süreyi biraz kısmaları lazım. Süre bence çok uzun Yankı. Bunun ayarını yapmaları lazım. Sence?
Evet zaten.
Aha hala. Aha.
Bak bak orada kaldı çünkü onlar. Geçemedi. Süre bitti.
Ha, geçemeyenleri komple taradı. Bak zaten karakterler duruyordu. Yatıyorlar, uzanmışlar 2.80 böyle. Hadi bakalım Yankı ne olur. İnşallah böyle kare, üçgen, yuvarlak gelir. Şemsiye gelmez. Şemsiye sıkıntı arkadaşlar.
Ya da yıldız yıldız sıkıntılı.
Yıldızı sıkıntı, evet aynen öyle. Güzel. Yaptın Yankı. Yapma. Oh yaptık, bırak tamam, elleme elleme elleme. Yaptık. Yaptık, çıktı.
Yaptık yaptık.
Çıktı. Oley. Sevin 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 arkadaşlar ya.
Bizi onlar orada uğraşıyor.
<laughs> Yaptık oh be.
Ulan bak yatırmışlar.
Bak bazılarını bayıltıyorlar. Bazılarını bayıltıyor. Merdiven altına girmiş o, baksana. Bazılarını bayıltmışlar arkadaşlar.
Bu an herhalde
Aha. Bunlar niye bayılıyor böyle sürekli yatıp kalkıyor? Ha bunlar tamam, bunlar geçenler mi turu?
push yapacağım. Push yapacağım. Vallahi push yaparım he.
Yapanlara push yap. Bize yaptılar ya az önce Yankı. Ama o bir şey değiştirmiyor bence Yankı ya.
Push yap.
Biz az önce çizemedik yine. Ondan yandık. Ha ben şimdi şey oynayacağım. İpi oynayacağım senin için. Geçmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu çok önemli bu arada. Bu çok önemli. Bu ip çok önemli. Çünkü Yankı geçmemiş daha önce.
Böyle seri basman lazım.
Oğlum için, Yankı için bu ipi geçmeye çalışacağım arkadaşlar.
Ben çok hızlı basıyorum ama olmuyor.
Var gücüm. Gerçekten mi? E ne oldu şimdi?
Evet.
Ne yapacağız? Niye buraya aldı bizi?
Babam, şimdi savaş çıkacak.
Aa, savaş mı çıkıyor?
Ayva. Ya gelme üzerime, git. Hayatta kalmamız lazım değil mi belli bir süre?
Babam ben buradaki yolları biliyorum.
Dur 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 dur. Ne biliyorsun? Bak şimdi gideceğim, bir daha baştan oynayacağız. He, yukarı mı çıkacağız?
Babam, evet burada saklanabiliriz belki.
Öyle mi? Ay yanımızda adam var.
Ben hep böyle yapıyorum.
Yanımızda adam var. Ne yapacağız?
Eyvah sıfır çıkarabiliriz. Uzaklaş uzaklaş.
Eyvah geliyor zaten. Direkt geldi Yankı.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Yankı, Yankı hiç durma.
Anne. Geldi.
Oradayken sana vuramayabilir bu arada. Beyzbol sopası alacaksınız diyor. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın diyor. Gece oldu arkadaşlar. Sıkıntı büyük. Eyvah bir eyvah. Eyvah. Yankı ben oynayayım burayı. Korumam lazım seni. Dur. Neredeyiz? Işıklar gelmeyecek mi?
Baba sese bak.
Dur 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 dur. Dur. Burada güzel yerdeyiz. Güzel yer. Işıklar açıldı. Bize gelen yok. Bize gelen yok. Güzel. Gelmeyin abi. Birbirinizi yiyin birbirini. Ye birbirini ye. Ye kürküm ye. Ye birbirine. Dur dur dur, yukarı çıkacağım.
Ben.
Dur Yankı böyle atlama bak. Çok riskli bir. Heh, gitsin ışıklar. Işıklar gitti, bizi kimse bulamaz.
Bak görünmüyor zaten. <laughs> Saklandım burada.
<laughs> Çok heyecanlı lan. Çok heyecanlı bu.
Bak geliyorlar bak orada.
Bütün bölüm. Aha geliyorlar. Bize değil ama onlar. Bize değil. Dur dur, bize gelmeyecek onlar.
Onlar saklanıyor.
Şu geldi.
Allah anladım.
Aa atladı aşağı.
<laughs>
Sala sala. Aa, bize mi gelecek o sence?
Bilmiyorum. Geldi.
Bizde değil ama, bizde değil şu an. Bizi bulamıyor mu? Ya gideceğim şimdi, bayıltacağım, o olacak. Ben kimseye bir şey yapmak istemiyorum. Oyundan atmak istemiyorum.
Ben de öyle yapıyorum. Hep buraya saklanıyorum.
He, en güzeli Yankı.
Yukarı çıkıyorum.
Saklanacağız buraya. Burada sağımızda da bir şeyler oluyor.
Çünkü savaşınca direkt ölüyorsun yani.
Evet. Gerek yok ki abi. Ne gereği var? 35 saniye kaldı. Hadi hadi yiyin birbirinizi.
Onlar orada birbirini onlar birbirini öyle pataklasın, kütlesin böyle.
Bir tane Carlos geliyor oradan. Ha, aynen öyle. Belinay'a bak. Belinay psikopat gibi geziyor ortalıkta bak. Bak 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 geziniyor arkadaşlar. Şurada metoda saklanmış ha. İyi saklanmış o da bak. Oğlum bize mi geliyorsun sen?
Allah. Ay, hayır.
Hayır. Lan yürü git, 15 saniye kaldı şurada.
Gel.
Yürü git, baş belası mısın nesi? Kaç şuraya, kaç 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 kaç.
Anne.
Oğlum nereden geldi o? Solumuzdaki ne yapayım nereden?
Aa, kaçın. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1.
Işıklar gitti zaten, daha bulamaz lazım. Daha bulamaz lazım.
Lan. Hala savaşıyorlar ama.
Bitti. Umarım iyi, herkes iyi gece izlemiştir.
Onlar da savaşıyorlar hala.
Oley oley.
Oğlum ışıklar artık açıldı. Artık vurmayın ya.
Artık bitti. Durun durun. Vurmayın birbirinize ya.
Artık bir saat oldu hala durmadınız ya.
Ya böyle bir şey ben görmedim ya. Ama çok gergin bir gece geçirdik arkadaşlar gerçekten. Bu bölümü de geçtik.
İp.
Evet, ilk bölümü. Bu bölümü Yankı için geçmem lazım.
Ne yazıyor?
Yankı geçersek ekranda bir tuş gözükmeli.
Ne yazıyor? Oku.
Tuşu da olabildiğince hızlı basın diyor.
Bak dedim.
Tamam.
Hızlı bas.
Yankı bir şey söyleyeceğim sana. Basacağım. Eğer bölümü geçersek yıkacağız ortalığı, tamam mı Yankı? Hazır ol.
Böyle çok hızlı bas.
Hazır ol. Hazır ol.
Çok hızlı bas, tamam mı?
Tamam.
Hiç durma. Bas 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 bas. Bana bak bir de.
Ah dur dur, tam konsantreyim şu anda Yankı.
Bana bir de en önüne koymuşlar bizi. Bakar mısın?
Çekiyorum galiba şu an, değil mi?
Ben bak üstü böyle ne kadar çektiğin yazıyor. Ben gidiyoruz.
Oğlum karşı takım çok güçlü.
Yankı.
Ben niye anlamadım? Bak ya bizi en öne koydular. Ya bizi bir de en öne koymuşlar ya. Bırak ya. Böyle bir hile olamaz oyunda ama. 8. Babam öleceğiz. Süre bitti. Herkes ölecek.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Öldük. Hayır.
Öldük mü? Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. Kaç şuradan. Kaç şuradan. Bir dakika, geçtik mi bölümü?
Oh, geçtik. Aa şimdi cam.
Oo, cam köprüye geldik. Geçtik oğlum bölümü. Geçtik bölümü, cam köprü. Cam köprüdeyiz. Şimdi hep birlikte gireceğiz mi buraya?
Evet, yanlış yeri seçersen
Ay çok riskli bu.
ona babam
Çok riskli. Dur hepsi gitsin Yankı önce. Biz arkadan gidelim. Kırılanlar kırılsın, aşağıya açsın, tamam mı?
bu şu kenardan da gidebilirsin direkt böyle.
Atlayın gençler. Atlayın bakalım. Öyle mi? Oğuz bak gitti, bir tane daha gitti.
Şunu
Güme gitti biri. Bak birkaçı gidiyor güme.
ben gitsene.
Dur dur, Luna'yı da bekleyelim Yankı.
İşi nereden?
Dur hepsi gitsin. Hepsi gitsin.
Gitti.
Heh, hepsi gitsin. Heh. Önümüzü açıyor.
Gitti.
Hop. Hop.
Ya.
Allah!
Ya baba!
Babam ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çak çak. Güzeldi.
Ya bana senin yüzünden işte.
Benim yüzümden ama güzeldi.
Niye oraya atladın?
Ama nereye atlayacağım Yankı? Güzeldi.
Niye başlamadın o tuşa?
Ben çok beğendim. Çok eğlendim bu arada. Güzel yapmışlar oyunu. Bu oyunu beğendim. Geçen oyun o kadar güzel değildi. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bunu da yorum olarak bizlere muhakkak bildirin arkadaşlar. Devamı gelsin mi? Bir sonraki bölüme kadar geçmeye çalışalım mı bir sonraki oyunumuzda? Bunu bana belirtirseniz çok çok memnun olurum. Onun dışında kendinize iyi bakın.
Ve gülmeyi.
Kanalımıza abone olun ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.